Ulusal Bağımsızlık Savaşımızın başkumandanı, uyanan ulusların lideri, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, devrimleriyle önümüzü aydınlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi sekiz, yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Millet Mekteplerinde baş öğretmen olarak göreve başlaması üzerine ona verilen bu ada ünvana uygun olarak günümüzde kutlanan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü tüm öğretmen camiasına, eğitim emekçilerine kutlu olsun. Bugünlerde Cumhuriyet'in kazanımlarından zaman zaman geriye dönük ödünler verilmekte. Öğretmen atamaları yapılmayarak üç yüz elli bin öğretmen öğrencilerine kavuşmak için gün saymaktalar. Ama onların bu bekleyişi nafile. Ücretli, sözleşmeli, vekil öğretmenlik yolu ile eğitim emekçilerinin emeklerini ucuza kapatan Milli Eğitim Teşkilatı genç, görev bekleyen öğretmenleri kadrolara atamayarak aydınlanmanın önündeki en büyük engel olmaktadır. Böylesine önemli bir günde tekrar tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarken ebediyete intikal etmiş olan eğitim emekçilerini saygı ve rahmetle anıyor. Görevde olan, emekli olan tüm öğretmenlere sağlık, huzur, mutluluk dolu günler diliyorum.